You can try and read my lyrics off of this paper before I lay 'em, but you won't take the sting out these words before I say 'em. Cause ain't no way I'ma let you stop me from causing mayhem. When I say I'ma do something, I do it. I don't give a damn.
Oyunlar Dedektifini izliyorsunuz. Herkese, herkese buradan merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft bir nokta sekizin yeni atanmış özelliklerini göstereceğim. Hemen başlayalım. Yosun taş artık taş menüsünde arkadaşlar. Tabi önceden de vardı ama e, seçeneklerde bulamıyorduk. Artık var. Hemen diğer özelliğimize geçelim. T N T gücü. Arkadaşlar artık T N T gücü çok etkin. Yani öyle böyle delmiyor. Şimdi göreceğiz. Gördüğünüz gibi katman kayasına kadar geliyor. Buraya bir sol tıkladığımız zaman yok yoksuzluğa gidiyorsunuz. Tabii ben düşmeyeyim. Evet, diğer özelliğimiz skin değiştirme. Arkadaşlar burada ayarlardan görünümümüzü e, düzeltiyorum. Görünümünüzü bilmiyorum neyse. Siktir edelim. Pelerin, ceket, sol kol, sağ kol, pantolonun sol bacağı, pantolonun sağ bacağı ve şapka. Bu seçenekler veriliyor. Ne bakıyorsunuz yiyin. Evet, biz devam edelim. <sighs> Evet, diğer özelliğimiz arkadaşlar yaratıcı modda, yani şu an benim oynadığım modda hızlı uçabiliyorsunuz. İki kere W'ye tıkladığınız zaman hızlı uçma şansı size verilmiş. Neyse, bunu da yollayalım. Arkadaşlar artık butonları yere ve tabana yerleştirebiliyorsunuz. Tabii ben denemeyeceğim. Siz, size bilgi olarak kalsın bu. Neyse. Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle bir dahaki videomuzda.